Bundan böyle işimiz yoğunluk ve ciddiyetle olmalı. Aksi takdirde buğday stoklamada başarı elde edemeyiz.
Kardeşlerimiz zaten bu amaçla burada toplandı.
Mısır kent ve kasabalarına gidin ve istediğim bilgileri toplayın. Vergi toplamak için yeni memurlar istihdam edin. İnsanlardan gelirlerinin 1/5'ini almayı da hızlandırın.
Bu 5'te birlik gelir herkesten mi toplanacak efendim?
Hayır. Fakirler bu vergiden muaf tutulacaktır. Bir diğer husus da şudur. Ülkedeki bütün aileleri, bakmakla sorumlu oldukları çocukları, yakın akrabaları ve köleleriyle birlikte dikkatle tespit edin. Aynı şekilde her şehrin esnaf ve sanatkarlarını, çiftçilerini belirlemeniz gerekiyor. Son olarak da her şehrin zenginlerinin ve fakirlerinin sayısını istiyorum.
Bir şehrin zengin ve fakirlerini kolayca tespit etmek mümkün değildir.
Efendim, bu bilgi neden bu kadar önemli?
Kendilerinden başkasını tanımayan zenginlerin aksine fakirlere sorarsanız hem kendilerini hem de zenginleri tanırlar.
Hiç kuşkusuz kıtlık yıllarında birçok zengin vergi ödememek için fakir kılığına girecektir.
Ayrıca kıtlık zamanında kimlerin yardıma muhtaç olacağını ve kimlerin buğday karşılığında para ödemesi gerektiğini tespit et.
Ankmau ve tapınak rahipleri bütün bu olup bitenlerden sizi sorumlu tutuyor. Bugünlerde dışarı çıkmanız çok tehlikeli efendim.
Malik Hazretleri, siz Tebs kentinin yoksul mahallelerini biliyor musunuz?
Evet. 20 yıl oralarda yaşadım efendim.
Ben de 20 yıldır bu şehirde yaşıyorum. Ama şimdiye kadar sadece 2 kez oraları gördüm. Çocukken Potifar ve Züleyha ile gitmiştim.
Öyle anlaşılıyor ki fakirlerin yaşadığı semtleri görmeye karar vermişsiniz.
Şehri yakından tanımam gerekiyor. <sighs> Endişelenmeyin. Görüyorsunuz ki tebdili kıyafetle gidiyorum. Kimse beni tanımaz. Bundan böyle bütün buğday, pamuk ve papirüs tarlalarını, taş madenlerini ve köleleri ben ziyaret edeceğim. Mısır'ı çok iyi tanımam gerekiyor.
Merak etmeyin. Ben kendilerini yalnız bırakmayacağım.
Gidelim Malik.
Bu kentin soyluları haddinden fazla refah içinde. Onlar için bir çare düşünmeliyiz. Servetlerinin bir bölümünü fakirlere vermeliler.
Yıllardır bir avuç zengin Mısır halkının sırtına biniyor. Siz bu eski geleneği nasıl yıkacaksınız?
Allah'ın izniyle onlar için de bir takım düşüncelerim var.
Bu yol kölelerin satıldığı çarşıya ve Şam Taç kapısına gider.
İşte yeni köleler. Hepsi de genç, güçlü ve sağlıklı. Dişleri sapasağlam. Açılışı 100 debenle yapıyorum. Yok mu arttıran? Sadece 100 deben. Arttıran yok mu? 100 deben istiyorum. Arttıran yok mu?
3000 deben.
3000 deben.
Mısır Azizi ve Mısır Orduları Komutanı Potifar Hazretleri 3000 deben öneriyorlar.
10 deben mi?
Potifar Hazretleri 3000 deben veriyorlar. Bu köle Potifar Hazretlerine satıldı.
10 deben mi? Hayır, olmaz. Çok güçlü ve kuvvetli olduğunu söyledim. 10 debenden fazla eder. 30 deben mi? 50'den de fazla eder. İtaatkar ve uysal bir köledir.
20 yıl önce aynı yerde beni satışa çıkardılar. Potifar beni 3000 debene satın aldı. Hatırlıyor musun Malik?
Evet. Debenleri Potifar'a iade ettim. Ve karşılığında Yuzarsif Hazretlerini geri aldım.
Ben de sevgili dostuma yeniden kavuştuğum için mutluyum. Gidelim.
Yusuf'un idare ettiği bir ülke böyle mi olmalı? Bu zulme rıza gösterirsem, o zaman Allah beni bağışlamasın. Bu durumu öyle bir değiştireceğim ki yukarıdakiler aşağıya inecek ve aşağıdakiler yukarıya çıkacak. Alt üst ciğer değiştirecek. Zengin ve fakir eşit olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.